Merhaba sevgili kovalar. Bu dönemde çok özel ve yaratıcı fikirleriniz olabilir. Bu durumu değerlendirmeli ve tüm ilginizi işlerinize ve projelerinize yöneltmelisiniz. Gireceğiniz sosyal grupların ve iş çevrelerinin dikkatini çekebilir, çok verimli anlaşmalar yapabilirsiniz. Bugün üç Aralık iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay sıfır dört kırk üçte Oğlak burcundaki Mars'la kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay sabah yedi on altıda Boğa burcuna geçecek. Güne gergin ve huzursuz başlasak da sabah saatlerinde daha dingin ve huzurlu enerjiler etkili olmaya başlayacak. Maddi manevi güvenliğimiz, para, kişisel zevk ve ihtiyaçlar ön planda olabilir. Yay burcunda ilerleyen Venüs'ün Aslan burcundaki Jüpiter'le olumlu görünümde olması rahat ve iyimser enerjileri yükseltirken sosyal ilişkilerde ve maddi konularda fırsatlar karşımıza çıkarabilir. Bugün kendimizi mutlu ve huzurlu hissetmemiz daha kolay olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz